Miray Yayınları T Y T Kimya Soru Bankası Mol Kütle İlişkisi Test üç ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda üç mol C H dört gazı kaç gramdır? E, elementlerin atom ağırlıkları verildiğine göre bir mol C H dört gazının ağırlığını hesaplayabiliriz. Buna molekül ağırlığı diyoruz arkadaşlar. bir mol bileşiğin kütlesine molekül ağırlığı denir ve o atom ağırlıklarından hesaplanır. C H dördün molekül ağırlığında bir tane karbon olduğu için on iki çarpı bir artı dört tane hidrojen olduğu için, hidrojenin de atom ağırlığı bir olduğu için dört çarpı birden on altı gram bölü moldür. İster formülden ister oran orantıdan kurabilirsiniz. Önce ben oran orantıdan halledeyim. Bu bir molünün kütlesini vermekte. Molekül ağırlığı bir molü on altı gram geldiğine göre üç molü kaç gram gelir deyip buradan kırk sekiz sonucuna ulaşabiliriz. Veya mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığı formülünü de uygulayabiliriz. üç mol verilmiş. Gram miktarını arıyoruz. Molekül ağırlığında on altı bulduğumuza göre kütlesini kırk sekiz gram buluruz. İkinci soruda yukarıda kütleleri verilen maddelerin mol sayılarının karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? O zaman biz öncelikle bu bileşiklerin molekül ağırlıklarını hesaplayalım. C üç H sekizin molekül ağırlığı on iki çarpı üç artı sekiz çarpı birden otuz altı kırk dört gram bölü mol yapar. C üç H sekizin molekül ağırlığı. H iki O'nun molekül ağırlığı ise iki tane hidrojen var. iki çarpı bir artı on altıdan on sekiz gram bölü mol yapar. Helyum ise zaten atom olduğu için verilmiş bize dört olarak. Bunlar bir mollerin ağırlığı demektir. Formülden yapmak istiyorum bu sefer. Yani mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığı. Buradan da mol sayısı eşittir kırk dört gram. Molekül ağırlığı da kırk dört olduğuna göre bir moldür C üç H sekiz gazı. H iki O ise mol sayısı eşittir elli dört gramı, molekül ağırlığı on sekiz olduğuna göre üç mol yapar. Bu da üç moldür arkadaşlar. Helyum ise, helyumun mol sayısı ise gram miktarı bölü atom ağırlığından dört mol yapar. Doğru cevabımız üç iki bir şeklindedir. D şıkkı sorunun doğru cevabıdır. Üçüncü sorumuzda on beş nokta iki gram diazot trioksit gazı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? E, mol sayısı ile alakalı sorularda bize verilen değeri mole çevirdikten sonra öncüllerimizi incelemek kolay olacaktır arkadaşlar. O zaman N iki O üçün molekül ağırlığını hesaplayalım. Azot on dört çarpı iki tane var. Oksijen on altı çarpı üç tane var. yirmi sekiz, otuz on sekiz, kırk sekiz, altmış, yetmiş altı yapar. N iki O üçün molekül ağırlığı. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığından sıfır virgül iki mol yapar. Şimdi biz sıfır virgül iki mol diazot trioksit için öncülleri inceleyelim. Birinci öncülümüz doğrudur. sıfır virgül dört mol azot atomu içerir. bir mol N iki O üçte şuradaki ikiden dolayı iki mol azot atomu vardır. O zaman sıfır virgül iki molde ne kadar vardır diyeceğiz. O da sıfır virgül dört mol azot atomu yapar. İkinci öncülümüz de doğrudur. sıfır virgül altı çarpı Avogadro sayısı kadar tane. Tane ifadesi varsa o zaman Avogadro sayısını kullanmamız gerekiyor. Orantımı yazıyorum yine. bir mol diazot trioksitte şuradaki üçten dolayı üç çarpı Avogadro sayısı kadar tane oksijen atomu bulunmaktadır. O zaman sıfır virgül iki molde kaç tane vardır deyip orantımızı kurduğumuzda sıfır virgül altı çarpı Avogadro sayısı kadar tane oksijen atomu yapar. Dördüncü soruda kütlesi verilen bir maddenin mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığından hesaplanır. kırk gram kükürt trioksit gazı kaç moldür? Kükürt trioksitin o zaman molekül ağırlığını hesaplayalım. Bir tane kükürt var otuz iki, üç tane oksijen var on altı çarpı üç. Buradan molekül ağırlığı seksen gram bölü mol çıkar. Bu bir molün ağırlığı demektir. Biz yine formülümüzü kullanalım. Mol sayısı eşittir gram miktarı kırk olarak verilmiş. Molekül ağırlığında seksen bulduk. Buradan sıfır virgül beş moldür kırk gram kükürt trioksit gazı. Beşinci sorumuzda dört nokta sekiz gram karbon atomu içeren C iki H beş O H bileşiği kaç moldür? Karbonun atom ağırlığı on iki olarak verilmiş. Arkadaşlar dikkat ederseniz bu bileşiğin bir molünde iki mol karbon atomu var. Burada atom ağırlığı on iki, bir mol karbonun ağırlığı on iki gram demek bu. Dolayısıyla bir mol C iki H beş O H'da iki mol karbon atomu olduğuna göre yirmi dört gram karbon atomu var demektir. O zaman dört nokta sekiz gram karbon atomu içeren bu bileşik kaç moldür orantısını kurduğumuz zaman dört nokta sekiz bölü yirmi dörtten bileşiğin mol sayısını sıfır virgül iki mol olarak buluruz. Altıncı sorumuzda aşağıdaki verilen maddelerden hangisinin içerdiği atom sayısı en fazladır? Atom sayısı diyor arkadaşlar. Dolayısıyla dikkat etmemiz gereken C H dördün bir molünde bir karbon dört hidrojenden dolayı beş mol atom, yani beş çarpı Avogadro sayısı kadar atom var. O zaman verilen değerleri mole çevirdikten sonra atom sayısıyla çarparsam toplam atom sayısını bulmuş olurum. Öncelikle A şıkkından başlayalım. C H dördün molekül ağırlığı bir karbon, molekül ağırlıklarını yazayım. Bir tane karbon var on iki, dört çarpı bir on altı C H dördün molekül ağırlığı. Karbondioksitin molekül ağırlığı bir tane karbon atomu var. iki tane oksijen atomu var. on altı çarpı iki kırk dört. bir molün ağırlığı kırk dört gram.
Hidrojenin molekül ağırlığı iki tane hidrojen atomu var. iki çarpı birden iki gram. Azot monoksitin molekül ağırlığı bir tane azot var on dört, bir tane oksijen var on altı, otuz gram. E, diazot trioksitin molekül ağırlığı biraz önce bulmuştuk. Yine hesaplayalım. on dört çarpı iki artı on altı çarpı üç, yirmi sekiz, otuz, kırk sekiz, altmış, yetmiş altı gram. Şimdi şuradaki değerleri mole çevireceğiz. A şıkkından başlıyorum hesaplamaya. C H dördün molü eşittir otuz iki bölü on altıdan iki mol yapar. iki mol yaptığına göre iki çarpı toplam atom sayısı beş çarpı Avogadro sayısı kadar tane atom olacaktır A şıkkında. Mol sayısı eşittir kırk dört bölü kırk dörtten B şıkkında bir mol yapar. O zaman bir çarpı bir karbon iki oksijenden üç çarpı Avogadro sayısı kadar tane toplam atom vardır. Hidrojenin mol sayısı otuz gram alındığına göre otuz bölü ikiden on beş mol yapar. O zaman on beş çarpı iki çarpı Avogadro sayısı kadar tane atom vardır. E, azot monoksitin mol sayısı doksan bölü otuzdan üç mol yapar. üç mol çarpı bir azot bir oksijenden çarpı iki çarpı Avogadro sayısı kadar tane atom vardır. Ve diazot trioksitin mol sayısı otuz sekiz bölü yetmiş altıdan sıfır virgül beş mol yapar. sıfır virgül beş mol iki oksijen, üç oksijen iki azottan çarpı beş çarpı Avogadro sayısı kadar tane atom yapar. En fazla atom içereni hidrojen gazıdır arkadaşlar. Yedinci soruda sıfır virgül beş mol karbondioksit bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Karbondioksitin molekül ağırlığını hesaplıyorum. Bir tane karbon var on iki, iki tane oksijen var on altı çarpı ikiden kırk dört gram bölü moldür. Karbondioksitin molekül ağırlığı. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığından gram miktarı eşittir yirmi iki gram yapar. Birinci öncülümüz doğrudur. altı gram karbon elementi içerir. bir mol karbondioksitte on iki gram karbon elementi var. Dolayısıyla sıfır virgül beş molde kaç gram karbon elementi vardır oranını kurduğumuzda altı gram karbon elementi sonucuna ulaşırız. iki numaralı öncülümüz de doğrudur. on altı gram oksijen elementi içerir. bir mol karbondioksitte on altı çarpı ikiden otuz iki gram oksijen atomu mevcuttur. O zaman sıfır virgül beş mol karbondioksitte kaç gram oksijen atomu var dediğimizde on altı gram oksijen atomu olduğunu buluruz.
Sekizinci sorumuzda N A tane yani Avogadro sayısı kadar tane atom içeren, bakın tane atom ifadesi bizim için önemli. Çünkü S O üç gazının bir molünde bir kükürt üç oksijenden dolayı dört çarpı Avogadro sayısı kadar atom var. Kaç gramdır diyor. Önce bu ifadeyi mole çeviriyorum. bir mol S O üçte bir kükürt üç oksijenden dolayı dört çarpı Avogadro sayısı kadar tane atom vardır. O zaman Avogadro sayısı kadar tane atom içeren S O üç kaç moldür dediğim zaman Avogadro sayıları birbirini götürür. sıfır virgül yirmi beş mol sonucuna ulaşırız. Bizden gram miktarı soruluyor. O zaman S O üçün molekül ağırlığını hesaplayalım. Bir tane kükürt on altı, üç tane oksijen üç çarpı bir tane kükürt otuz iki, üç tane oksijen on altı çarpı üç, seksen gram bölü moldür S O üçün molekül ağırlığı. Mol sayısı eşittir, yine formül kullanıyorum. Gram miktarı bölü molekül ağırlığından gram miktarı eşittir yirmi gram çıkar arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Dokuzuncu sorumuzda elli bir gram amonyak bileşiği ile eşit sayıda atom içeren C iki H dört bileşiği kaç gramdır? O zaman biz bu elli bir gram amonyağı öncelikle bir mole çevirelim. Onun için de amonyağın molekül ağırlığını hesaplayalım. Azot on dört, üç tane hidrojen var. üç çarpı bir eşittir on yedi çıkar amonyağın molekül ağırlığı. Mol sayısı eşittir gram miktarı elli bir bölü molekül ağırlığı on yediden üç mol yapar. Demek ki amonyağımız üç mol. Eşit sayıda atom içeren dediğine göre o zaman üç mol amonyaktaki atom sayısını buluyorum. bir mol, e, N H üçte bir azot üç hidrojenden dört çarpı Avogadro sayısı kadar tane toplam atom bulunmaktadır arkadaşlar. O zaman üç mol amonyakta bulunan toplam atom sayısı ne kadardır dediğimde on iki çarpı Avogadro sayısı kadar tane atom içeriyor üç mol amonyak. İşte bu eşit sayıda atom içeren C iki H dört. Şimdi de geçiyorum C iki H dörde. Eşit sayıda atom içerdikleri için C iki H dört de bu kadar atom içerecek. bir mol C iki H dörtte iki karbon dört hidrojenden dolayı altı çarpı Avogadro sayısı kadar tane toplam atom vardır. on iki çarpı Avogadro sayısı kadar tane toplam atom içeren C iki H dört kaç moldür orantısını kurdum. Buradan Avogadro sayıları birbirini götürdü. on iki bölü altıdan iki mol sonucuna ulaştık. Şimdi C iki H dördün mol sayısı iki mol ama bizden gram miktarı soruluyor. O zaman C iki H dördün molekül ağırlığı yine formülden yapacağım. iki çarpı on iki artı dört çarpı birden yirmi dört yirmi sekiz gram çıkar C iki H dört. Ee, mol sayısı iki mol olarak bulunmuştu. Gram miktarı bölü molekül ağırlığı yirmi sekiz. Buradan gram miktarı eşittir elli altı gram çıkar C iki H dördün.
onuncu sorumuzda atom sayıları eşit olan, hemen altını çizelim. S O iki C H dört bileşiklerinin kütleleri arasındaki oran aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi bir mol S O ikiye baktığım zaman arkadaşlar bir kükürt iki oksijenden dolayı üç çarpı Avogadro sayısı kadar tane toplam atom vardır. bir mol C H dörde baktığım zaman ise bir karbon dört hidrojenden dolayı beş çarpı Avogadro sayısı kadar tane toplam olarak ne vardır arkadaşlar? Atom vardır. Atom sayılarını eşitleyeceğiz. O zaman demek ki molleri farklı olacak. on beşte atom sayıları eşitleniyor bakın dikkat ederseniz. Yani buradan beş mol S O iki alırsam, S O iki alırsam beş çarpı üç çarpı Avogadro sayısından on beş çarpı Avogadro sayısı kadar tane atom içerir. Bundan da üç mol alırsam, üç mol C H dört alırsam üç çarpı beşten on beş çarpı Avogadro sayısı kadar tane atom içerir. Buradan beş mol, buradan üç mol alıyorum. Şimdi molekül ağırlıklarını hesaplayayım. beş molün ağırlığı ve üç molün ağırlığını da oradan bulmuş olurum. S O ikinin molekül ağırlığı bir tane kükürt var otuz iki, iki tane oksijen var on altı çarpı iki altmış dört çıkar. C H dördün molekül ağırlığı bir tane karbon var on iki, dört tane hidrojen var dört çarpı birden on altı çıkar. Bunlar molekül ağırlıkları. Mol sayısı beş mol S O ikinin mol sayısı eşittir gram miktarı bölü altmış dörtten beş çarpı altmış dört yapar S O ikinin kütlesi. O payda da olacakmış. Şuraya yazayım o zaman. beş çarpı altmış dört yapar. Payda da olacak. S O iki payda da olacak. üç mol eşittir gram miktarı bölü on altıdan gram miktarı on altı çarpı üç yapar bunun da arkadaşlar. üç çarpı on altı yapar. Şurası gitti. Burada dört kaldı. Buradan da üç bölü yirmi sonucuna ulaşırız. on birinci sorumuzda aşağıdaki verilen maddelerin kütleleri karşılaştırıldığında hangisinin kütlesi en büyüktür? Arkadaşlar molekül gram, atom gram, iyon gram, formül gram, mol molekül, bunların hepsi molü ifade ediyor. Yani şu değer mol demek. bir mol oksijen. Bu, bu demek. Bir tane oksijen ise tek bir taneyi kastediyor arkadaşlar. bir molde Avogadro sayısı kadar tane vardır. Yani altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane vardır. Ama bu bir taneyi kastediyor. Bunun molünü şöyle bulurum ben. Yine molden hareket ederek işlem yapmak istiyorum. Ee, bir mol oksijen Avogadro sayısı kadar tanedir. Bize bir tanesini sorduğuna göre kaç moldür dediğimizde bir bölü Avogadro sayısı kadar mol yapar. Bunun molü çok küçük oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kütlesi en büyük olanı sorduğuna göre biz B şıkkını direkt eleyebiliriz. Bir tane oksijen atomu diyor. Oksijen molekülü demiş burada. E, molekül olarak alacağım. Yine de küçük çıkacak.
Kütlelerini soruyor. Yani bir de bunu otuz iki ile çarpmam gerekiyor. Yine otuz iki bölü N A yapar. Bir molekül gram dediğine göre şuradaki molekül ifadesi oksijenin O iki olduğunu gösteriyor. Molekül ifadesi oksijenin O iki olduğunu gösteriyor. O zaman bunun kütlesi de otuz iki gram yapar. Birincisi otuz iki gram, ikincisi ise otuz iki bölü N A gram. Gram olarak hesapladım. Bir tane oksijen atomu yine aynı şekilde B şıkkındaki gibi yapacağım. Ee, o da bir tanesi bir bölü Avogadro sayısı kadar mol yapıyordu. Oksijenin atom ağırlığı on altı olduğuna göre o zaman on altı bölü Avogadro sayısı kadar gram yapar. Bir atom gram demek mol demekti bu da. Ama atom ifadesinden dolayı bunu sadece oksijen olarak alacağım. O zaman bir mol oksijen atomu on altı gram yapar arkadaşlar. Bu da D şıkkı oldu. Normal koşullarda yirmi dört gram oksijen gazı, yirmi dört gram oksijen gazı. Mol sayısı eşittir. Şu normal koşullar kafamız karıştırılsın diye verilmiş kanaatindeyim. Oksijen gazı dediği için O iki alınacak. Molekül ağırlığı otuz iki yapar. yirmi dört bölü otuz iki yapacağız. Ama kütle karşılaştır diyor. yirmi dört gram zaten direkt yazdım. Hangisinin kütlesi en büyüktür? yirmi dört gram olarak yazdık. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı oluyor arkadaşlar. otuz iki gramla en büyük kütleye sahip. İnşallah anlaşılır. on ikinci soruda üç nokta iki gram C H dört ile bir miktar C üç H sekiz gazları karışımında toplam dört nokta sekiz mol hidrojen atomu bulunmaktadır. Buna göre karışımda kaç gram C üç H sekiz gazı vardır? Şimdi biz üç nokta iki gram C H dördü mole çevirebiliyoruz. Belli. C H dördün molekül ağırlığını hesapladım. on iki artı dört çarpı birden on altı. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığından sıfır virgül iki mol. Şimdi şu C H dördümüz sıfır virgül iki mol. E, gazları karışımında toplam dört nokta sekiz mol hidrojen var. bir mol C H dörtte dört mol hidrojen atomu var. O zaman sıfır virgül iki mol C H dörtte bulunan hidrojen atomu kaç moldür dediğimde sıfır virgül sekiz mol hidrojen atomu bulurum. Toplam dört nokta sekiz mol hidrojen atomu bulunduğuna göre eksi sıfır virgül sekiz molü C H dörtte ise dört molü C üç H sekizdedir. C üç H sekizin bir molünde bir mol C üç H sekizde sekiz mol hidrojen atomu mevcuttur. O zaman dört mol hidrojen atomu içeren C üç H sekiz kaç moldür dediğim zaman dört bölü sekizden sıfır virgül beş mol sonucuna ulaşırım. Bunun da gram miktarı bizden soruluyor. O zaman C üç H sekizin molekül ağırlığını hesaplayıp yine formülden yapayım çünkü bu testte hep formülden yürüdüm. üç çarpı on iki artı sekiz çarpı bir otuz altı kırk dört yaptı molekül ağırlığı. sıfır virgül beş mol, mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığından gram miktarı eşittir yirmi iki gram yapar.
on üçüncü soruda eşit kütlede alınan C H dört ve demir üç oksit bileşiklerinden oluşan bir karışımdaki hidrojen atomlarının mol sayısının oksijen atomlarının mol sayısının oranı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi bize bir oran verildiği için istediğimiz rakamı verebiliriz. Rakam vererek çözebiliriz. Veya eşit kütlede dediği için M gram buradan, M gram buradan alacağım diyerek de çözebiliriz. Şimdi kütle mol sayısı eşittir. Kütle bölü molekül ağırlığı. C H dördün molekül ağırlığı hesapladık birkaç kere. Tekrar hesaplamadan direkt on altı olarak yazıyorum. Buradan da mol sayısı on altı M mol yapar arkadaşlar. Ee, geldim demir üç oksite. Gram miktarı bölü, yanlış yaptım yani kusura bakmayın. M bölü on altı yapar direkt. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü demir üç oksitin molekül ağırlığı arkadaşlar. Ee, yüz on iki, kırk sekiz, yüz altmış. M bölü yüz altmış. Gördüğünüz gibi C H dördün mol sayısı demir üç oksitin mol sayısının on katı. Yani ben C H dördün mol sayısına, C H dördün mol sayısına on N dediğimde demir üç oksitin mol sayısına N mol diyebilirim arkadaşlar. E, mol sayıları, mol sayıları oranı, oksijen atomlarının mol sayıları oranı, hidrojen atomlarının mol sayısının, tamam. Burada dört tane hidrojen olduğu için on çarpı dörtten kırk N mol hidrojen vardır. üç tane oksijen olduğu için üç N mol vardır. N'ler birbirini götürdüğünde kırk bölü üç yapar. Doğru cevabımız B şıkkıdır. on dördüncü soruda aşağıdaki kaplarda bulunan H iki O ve S O üç moleküllerinin içerdikleri oksijen sayıları eşittir. Şimdi H iki O, S O üç. Oksijen sayıları nasıl eşit olabilir arkadaşlar? Bundan bir mol aldığınızda buradaki oksijen miktarı bir çarpı Avogadro sayısı yapar. Buradan bir mol aldığınızda buradaki oksijen miktarı üç çarpı Avogadro sayısı kadar yapar bakın. O zaman demek ki şuradan üç mol alırsam üç çarpı Avogadro sayısı kadar. Buradan bir mol alırsam üç çarpı Avogadro sayısı kadar oksijen yapar. Oksijenler eşitlenir. Yani H iki O'dan üç N mol, S O üçten N mol almam gerekiyor. Niceliklerinden hangileri S O üç bileşiğinde daha fazladır? Mol sayısı suda daha fazla. Kütle üç N H iki O'nun kütlesi on sekizden H iki O'nun molekül ağırlığı otuz, kırk sekizden gram yapar.
N S O üçün gram miktarı bölü molekül ağırlığı seksen. Buradan seksen N gram yapar. S O üçte daha fazladır. Toplam atom sayısı, toplam atom sayısını üç N mol aldım. iki hidrojen bir oksijenden üç N çarpı üç çarpı Avogadro sayısından bulurum. Toplam atom sayısını bir, üç daha dört yaptı. N çarpı dört çarpı Avogadro sayısından toplam atom sayısını bulurum. H iki O'da daha fazla olur. S O üç bileşiğinde daha fazladır dediği için doğru cevabımız B şıkkıdır. on beşinci soruda iki izotopun ortalama atom kütlesi bulunurken ortalama atom kütlesi birinci izotopun kütlesi çarpı bolluk yüzdesi artı ikinci izotopun kütlesi çarpı bolluk yüzdesi bölü yüzden hesaplanır. Klor otuz beş ve klor otuz yedi iki tane izotop var. E, iki farklı izotopu var. Klor otuz beş izotopunun doğada bolluk yüzdesi yüzde yetmiş beş. Klor elementinin ortalama atom kütlesi kaçtır? O zaman geriye kalan yüzde yirmi beş de klor otuz yediye aittir arkadaşlar. Evet, klor otuz yediye aittir. Ortalama atom kütlesi bize sorulduğuna göre yukarıdaki formülü uygulayalım. E, bolluk yüzdesi diyor. otuz beş çarpı yetmiş beş artı e, otuz yedi çarpı yirmi beş bölü yüzden hesaplanır arkadaşlar. Bunu yirmi beş parantezine alsam ben şurada üç kalır, şurada bir kalır yirmi beş parantezinde, şurada da dört kalır. yüz beş üç çarpı otuz beş artı otuz yedi yüz kırk yedi yüz elli iki işlem hatası yapmıyorsam yüz otuz yedi yüz kırk iki. yüz kırk ikiyi de dörde bölsem üç sefer on iki, yirmi ikide beş sefer yirmi, yirmide beş sefer. otuz beş buçuk yapar. Doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.